Bazlarla ilgili ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Suda çözündüklerinde OH iyonu açığa çıkarırlar. Bu kesin bilgi çünkü bazın olabilmesi için ne olması lazım? OH iyonu bırakması lazım. 25 santigrat sulu çözeltinin pH değeri 7'den küçüktür diyor. Sulu çözeltileri biliyoruz ki bazılarda pH değeri 7'den büyük olması gerekir. Bu hatalı. Formülde bulunan OH grubu sayısı arttıkça bazın kuvvetliliği artar. Burada daha önce demiştik hatırlarsanız OH ne yapar? Tesir değerliğini gösterir. Tesir değerliği ile kuvvetliliği arasında herhangi bir ilişki yoktur. O zaman bu bilgi de kesin doğru değildir. Doğru cevabımız A seçeneği olur. XOH2 bazının sulu çözeltisi ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Elektrik akımı iletir. Bazıları sulu çözeltisi anyon ve katyon verdiği için iletir. Mavi turnusol kağıdın rengini kırmızıya çevirir. Hayır, kırmızıyı maviye çevirir. Çözeltilerinde X artı ve OH eksi 2 iyonu vardır. Hayır, bu da yanlış olur. Sulu çözeltisinde X artı 2 ile 2 tane OH eksi iyonu verir. Bu da yanlış olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki maddelerden hangisi suda çözündüğünde tamamen iyonlaşır? O zaman kuvvetli asit ve kuvvetli baz arayacağız. Gümüş hidroksit geçiş metalinin bazı olduğu için buna zayıf baz diyoruz. Amonyak zayıf baz. Yine geçiş metali demirin OH bileşiği nedir? Zayıf baz. Hidrojen sülfür zayıf asit. Hidrojen perklorat kuvvetli asit özelliği gösterir. Dolayısıyla E seçeneğimiz doğru cevabımızdır. Asetik asit maddesi ile ilgili olarak ifadelerinde hangileri doğrudur? Suda çözünürlüğünde hidrojen ve OH, asetat ve tanecikleri bulunur. Hemen bunu gösterelim. Asetik asit zayıf bir asit olduğu için suda iyonlaşma denklemi çift yönlü olacak. Dolayısıyla asetat ve hidronyum iyonu olacak. Ne diyor? Hidronyum iyonu var. Tamam. OH iyonu zaten mecbur sulu çözeltilerde asit ve bazlarda her iki iyonda bulunur. Asetat ve asetik asit de bulunur. Zayıf asit olduğu için. O zaman bu bilgi doğru. Sulu çözelti elektrik akımı iletir. Zayıf asit olması önemli değil, iletir. Sulu çözeltisinde amonyak maddesi ilave edilen kimyasal değişim meydana gelir. Ne yapar? Asit baz birbirine dayanamaz. Tepkime verir. Tuz ve su oluşturur. Dolayısıyla E seçeneğimiz doğru cevabımızdır.
Aşağıdaki maddelerden hangisinin türü yanlış verilmiştir? Hidrojen florür zayıf asit doğru. Demir 2 hidroksit zayıf baz doğru. Hidroklorik asit kuvvetli asit doğru. Metil amin organik bazdır bu. Amin yani NH3 bağlı olan bir grup gördüğüm zaman bu zayıf bazdır, hatalı. Potasyum hidroksit kuvvetli baz doğru. D seçeneğimiz burada hatalı cevabımız. Yukarıdaki çözeltiden kaç tanesinde çözülmüş olan asit ve bazlar çözeltide molekül olarak bulunabilir? Çözelti molekül halinde bulunması demek onun zayıf asit ya da baz olmasını ifade ediyor. O zaman bakıyoruz NH3 zayıf baz suda molekül halinde bulunacaktır. Hidroflorik asit zayıf asit olduğu için sulu çözeltide molekül halinde bulunacak. Sodyum hidroksit nedir? Kuvvetli bir bazı suda molekül halinde bulunacak. Fosforik asit zayıf bir asitti. Dolayısıyla sulu çözelti molekül halinde bulunur. Nitrik asit kezzap sulu çözeltilerinde ne yapmayacaktır? Kuvvetli olduğu için bulunmayacaktır. Doğru cevabımız 3 tanesi molekül halde bulunur.